Ve siyaseti karıştıran itham dediğimiz olay. CHP lideri Kılıçdaroğlu, İçişleri Bakanı Soylu'yu cari açığı kapatmak için uyuşturucu ticaretine göz yummakla suçladı. Bu sözler sonrası Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı Kılıçdaroğlu için suç duyurusunda bulundu.
Her türlü kara paranın ülkeye girmesine göz yumdular. Getir, nereden getirirsen getir, kaynağını sormayacağım dediler. Ve bu kirli parayı, yani milyar dolarları, yani uyuşturucu paralarını Türkiye'nin cari açığının finansmanında kullandılar.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin Yoksulluk Dayanışma Ofisi sorumlusu Hacer Foggo ile birlikte kamera karşısına geçti. Türkiye'deki uyuşturucu tehlikesine dikkat çekti.
Bugün Türkiye'nin sokaklarında her gelir grubuna göre uyuşturucu satılıyor. Ama ben mete odaklanmak istiyorum. Metamfetamin sokaklarda çok hızlı yayılıyor. Sıvı olarak Türkiye'ye getiriliyor. Türkiye'deki laboratuvarlarda, özellikle İstanbul'daki laboratuvarlarda kristale çevriliyor.
Kılıçdaroğlu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yüklendi.
Onunla bununla poz veren, gençlerin diliyle söyleyeyim, Breaking Bad Süleyman ülkenin çocuklarının zehirlenmesine göz yummuştur. Yazıklar olsun onlara, bu çetelere, bu rezil adamlara ne ülkemizi ne de sokaklarımızı asla teslim etmeyeceğiz.
CHP liderinin bu açıklamaları sonrası Emniyet Genel Müdürlüğü'nden açıklama geldi. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden yapılan paylaşımda CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, 177 yıllık emniyet teşkilatımızı cari açığı kapatmak için uyuşturucu ticareti yapmakla suçlamaktadır. Bu iftira sahibi hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz ifadelerine yer verildi. Jandarma Genel Komutanlığı da CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 183 yıllık jandarma teşkilatımızı cari açığı kapatmak için uyuşturucu ticareti yapmakla suçlamaktadır. Bu iftira sahibi hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz açıklamasını yaptı. Bu paylaşımlar sonrası Süleyman Soylu da sosyal medya hesabından Kılıçdaroğlu'nun Amerika'da hamburgercide aldığı siparişler yavaş yavaş ortaya çıkıyor başlıklı bir video paylaştı. Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi, yakanı bırakmayacağız dedi.
Ortalığa dökülen MLKP, PKK, FETÖ ve DHKPC ittifakının kayıp 8 saatini, belediyelerinin yolsuzluklarını, bunları örtmek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, polisine, jandarmasına, askerine uyuşturucu parası ile cari açığı kapatıyorlar iftirasını atması elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşına yakışmıyor. Bırakın genel başkan olmasını. Bir, hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz. İki, tazminat davası açıyoruz. Hem şahsımız hem de kurumlarımız.